Ben 52 senedir İstanbul'dayım.
Kardeşim bak, makarnayla doyuruyorlar, kömürle ısıtıyorlar, dinle uyutuyorlar.
52 senedir İstanbul'dayım. 15 sene ben arabama yakıt bulamadım. İyi çekin.
Uyanma zamanı geldi.
15 sene Adapazarı'ndan köylünün traktöründen mazot aldım geldim.
Yapmayın. Lan bak bak.
Buradan minibüsçülük yaptım ben.
Şuraya bir dakika dinler misin? Bak şu kol.
Ya beni bağlama.
Dinle bir dinle, önce dinlemesini bil. Bu kol koptu.
Ben konuşuyorum ben.
Bu kol koptu.
Hı? Yerine Tayyip yenisini taktı değil mi?
2014'ün 11. ayın 22'sinde Tayyip taktı. Bizim oflu profesörler yaptı bunları.
Ben memurdum. Bir maaşımla, ilk maaşımla gittim eşime 29,5 gram altın aldım. Şimdi bir maaşla içinde 29,5 gram altın alan vatandaş var mı?
Ben alırım bak.
Söyleyin bakayım.
Şimdi daha iyidir geçim.
Nasıl geçim iyiymiş?
Çok iyidir geçim.
Halkın gündemi hangi, nereden başlayalım? Ha, ekonomi dersen yerlerde sürünüyor, değil mi? Sofrasına zeytin ekmek koyamayanlar, torununa harçlık veremeyen. Atıyor muyum?
Öyle bir şey yok. En iyi telefon var ellerimizde, görüyorsunuz yani. Öyle bir şey yok abi.
Yahu kardeşim bir telefon lüks bir şey mi?
Öyle öyle.
Senin de öyle bir şey değil.
Hayır hayır.
Ya bu bize layık değil mi kardeş?
Bak, refah içinde herkes istediğini alabiliyor.
Çalışırsan her şeyin olur.
Ya kardeşim ben emekli memurum, çalışıyorum.
Çalışırsan her şeyin olur. Ha, çalışır.
Sen boş konuşuyorsun.
Eski memurların hepsi çorap bende satıyordu.
Bak kardeşim, arabanız yerliyse yerde durduğu için yerli. Bütün parçaları hava dışarıdan geliyor. Motoru Almanya'dan geliyor.
Kolay para kazanma devri bitti şu anda.
Aküsü Çin'den geliyor.
Diğer araba firmaları da yerli değil.
Diğer araba bugün en şeyi Ford. Ford'un %82'sini Türkiye'de yapıyorlar. Bu %51 diyor. TÜİK rakamlarına benziyor o da gerçi de.
Kadarkileri de hepsini gördük biz, hepsini yaşadık.
Kardeşim,
Ben 52 senedir İstanbul'dayım.
kardeşim bak, makarnayla doyuruyorlar, kömürle ısıtıyorlar, dinle uyutuyorlar.
52 senedir İstanbul'dayım. 15 sene ben arabama yakıt bulamadım. İyi çekin.
Uyanma zamanı geldi.
15 sene Adapazarı'ndan köylünün traktöründen mazot aldım geldim.
Yapmayın. Lan bak bak,
Buradan minibüsçülük yaptım ben.
siyasetçiler biliyor musun? Uzun süre orada durması çok yanlış. Çünkü neden biliyor musun? Var tabii, seçmeni doğru da dese alkışlıyor, yanlış da dese alkışlıyor. Bak şimdi siyasetçiler uzun süre orada durduğunda neler olur biliyor musun? Yani küçük bebek bezleri var ya, uzun süre durdu mu kokmaya başlar ya.
15 seçim kaybeden hala zorluyor. Neye zorluyor?
Bunlar da öyle kokmaya başladılar biliyor musun?
15 sene seçim
Sanayi bitti, ekonomi bitti. Adalet zaten yerlerde sürünüyor. Anlatabiliyor muyum? Kadın pazara gidiyor, atıkları topluyor yerden. Ondan sonra bir avuç, bak o gün halk ekmeğe gittim, kadın gelmiş, ekmek satın.
Evine gelen yemekleri de söyle memur bey.
Ekmek, kardeşim bak sıra sana geldiğin, ya işte kültür seviyen bu.
Evine gelen yemekleri de söyle. Fakirin evine gelen yemekleri de söyle.
Sıra sana gelişin konuş.
Hayır, haksızlıklara ben tahammül edemem.
İşte sizin yüzünüzden biz bu bedeli ödüyoruz.
Haksızlık yaptı mı tahammülüm yok benim.
Siz bu seviyede olduğunuz için.
Güneşi balçıkla sıvamayın. Bugün hastamızın evine yemek geliyor.
Aynen, aynen.
Kardeşim bak ben, bir dakika bir dakika.
Hastaya bakanın evine yemek geliyor.
Aynen doğru. Yemeğe de geliyor
Maaşları eve ödeniyor.
Olur olur, siz zaten makarnacısınız biliyorum.
hastanelerde. Bak bana bak hemşerim.
Bak Ben
Makarnacı,
Bak hey.
sana bir şey diyeyim mi?
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Vatanım olsun makarna yeter bana.
Bak kadın
Başka bir şey
Şuraya bak, şuraya dinle.
halk ekmek.
Şuraya bir dakika dinler misin? Bak şu kol.
Ya
Dinle bir dinle, önce dinlemesini bil. Bu kol koptu.
ben konuşuyorum ben.
Bu kol koptu.
Hı? Yerine Tayyip yenisini taktı değil mi?
2014'ün 11. ayın 22'sinde Tayyip taktı. Bizim oflu profesörler yaptı bunları. Anladın mı? Dünya gözün sahipleri. Şunları görüyor musun?
Rehin kaldı. Borç senedi imzaladım aldım.
Şu kol yerine takıldı. Bir de bir saniye. 90'da bir çocuk yatırdım Ok Meydanı'na. Kemal Kılıçdaroğlu'ydu şey. SSK başkanıydı Kemal Kılıçdaroğlu. Ben çocuğum oraya 5. ayın 17'sinde yatırdım, 24'ünde vefat etti. Sen ne konuşuyorsun?
Diyorum, Ömer Hayyam doğru demiş.
Malulle konuşma, malulle konuşma.
Celladına aşık olmuş bir millete çok şey denmez.
Malulle konuşma.
Çare kim?
Çare Tayyip'te kim olacak ya?
Doğru. Ya bak, bak 50 sefer denediğini tekrar denemek, tekrar denemek, biliyor musun?
Sen ne konuşuyorsun? Hadi Allah'a emanet olun, işiniz rast.
Deneye deneye doğru sonuçlar elde etmek mümkün değil.
Görmüyor musun? PKK'yı kim durdurdu? Bizim oflular.
Doğru sonuç, yani deneyip deneyip farklı bir sonuç elde edemezsin. 20 senede ülke battı. Ben memurdum. Bir maaşımla, ilk maaşımla gittim eşime 29,5 gram altın aldım. Şimdi bir maaşla içinde 29,5 gram altın alan vatandaş var mı?
Ben alırım bak.
Söyleyin bakayım.
Şimdi daha iyidir geçim.
Nasıl geçim iyiymiş?
Çok iyidir geçim.
Yahu ben, bak benim çocuğum dinler.
Allah'a şükür olsun. Bak ben el hareketi yapma. Dur dinle.
Ben bak
Sakin konuş. Sakin konuş biraz. Ben hastaneye yattığım zaman ben biliyorum ne olduğunu.
ben çocuğumu everdiğimde kaç mı
Ben evimde aynı yemeğe yemedim. Sen bırak o işleri. Boş konuşma.
kardeşim benimle tartışma.
Ben evimde aynı yemeğe yiyemedim.
Sen önce seviyeni yükselt, öyle konuşalım.
Anlıyor musun? Ha, saygı duyarım. Hastaneye ben yattım 7 sene.
Ki Erdoğan
Hemşerim Erdoğan'dan iyisi yoktur. Allah işinizi rast getirsin.
peki çözüm kim abi? Daha altılı masa isim bile çıkarmadı.
Erdoğan'da başka kim olur?
Altılı masa değil kardeşim bak. Şimdi herhangi biri meselesi değil.
Görmüyor musunuz? PKK'yı bize götüren Süleyman Soylu'yu.
Ülke yangın yeri, yangın yeri.
Bunu görmüyor musunuz?
Ötesi var mı ya?
Türkiye'nin çimentosudur.
Yangın yeri.
Türkiye'nin çimentosudur oflular. Bunu unutmayın.
Ne diyeceksin abi? Ne abi, biz 20 yıldır biliyor musun adım adım uçuruma sürüklendik. Memleket battı, ekonomi çöktü. Fakir fukara sofrasına zeytin ekmek koyamaz oldu. Anne çocuğuna harçlık veremiyor. Koca karısına pazar parası veremiyor. Ondan sonra bütün ahlaksızlıklar, şunlar bunlar, cezaevinde bugün 320 bin kişi yatıyor biliyor musun? Bunlar hepsi suçlu olamaz. Hepsini çaresizlikten itiliyor oralara. Bu ülkenin, yani şu ülkenin 20 yıl öncesini düşünebiliyor musun ya? Bak ben gidiyordum eşime geçen, affedersin, tuvalet kağıdı aldım marketten. Kaç lira biliyor musun?
56 lira. Eşim güldü. Ne gülüyorsun dedim kasaya gelince. Ya niye gülmeyeyim dedi. Sen bana dedi 2005'te çeyrek altın almıştın 32 liraya dedi. Sen bak 56 liraya tuvalet kağıdı alıyorsun dedi. Ne hale geldik dedi ya. Ötesi var mı? Çözüm mü? Bak şu hükümetten kurtulmadan bu ülke aydınlığa kavuşamaz.
Tayyip bir dakika. Kardeş bir dakika, bir şey söyleyeceğim sana.
Hı?
Tuvalet kağıdını Tayyip mi yaptı?
Kardeşim siz yarasalar gibi karanlıkta uçmaya devam edin.
Ya yarasayla ne alakası var ya?
Kim yaptı bu fiyatları?
Kim mi? Ben mi yaptım? Kılıçdaroğlu yapmıştır ya. Çünkü Kılıçdaroğlu bütün bak ekonomiyi batırmıştır. Sanayiyi batırmıştır. Adaleti yok etmiştir. Tamam mı? İnsanları ikiye bölmüştür karpuz gibi, değil mi? Ya adamcağız iktidarda bile yok ya. Adam her gün çıkıyor, saydırıyor milletin yarısına. Diğer yarısı cebinde kabul ediyor. Vay efendim çapulcusunuz, vay efendim Türksünüz, vay efendim bilmem neysiniz. Ya halkını aşağılayan cumhurbaşkanı olur mu ya? Bu ne biçim anlayış ya?
Halkın gündemini soruyoruz. Gündeminiz nasıl?
Ekonomi kötü. Emekli ne kadar kötüyse öyle kötü. Öyle değil.
Emeklilerin bazıları da çok iyi diyor. Yetiniyoruz diyor.
Vallahi bilemiyorum. Yani bu durumda az da yetineni bilemeyeceğim. Ama kötü her şey.
Yıl sonunda emeklilere büyük bir zam yapılacak.
İnşallah diyorum.
Yeter mi? Ne kadar yapılması?
<laughs> Vallahi %100 en az. Öyle diyeyim ben.
Yeter mi?
Yeter yani. Öyle diyeyim.
Burada bazı röportajlarımızda 4500 lirayla ben kiramı ödüyorum, evimi de geçindiriyorum diyen emekliler de var.
Vallahi formülü neyse bize de söylesinler, o kadar söyleyeyim.
Zor mu gerçekten?
Zor. Yani benim kiram yok ama yani hayat şartları çok zor. Eskiden daha iyiydi tabii. Birkaç yıl önce daha iyiydi. Alım gücümüz daha yüksekti. Yani artık bütün televizyonlarda bunun hesabı yapılıyor yani. Tabii o zamanki emekli maaşıyla kaç çeyrek alıyordunuz, şimdi kaç çeyrek alıyorsunuz, onun hesabını yapın ya da dolar bazında. Kötü yani. <laughs> Rica ederim.